Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte işte ilk videomuz Slitherio adlı oyunu oynayacağız. İlk oyunumuz ve bundan da daha fazla oyunlar gelecek umarım. Umuyorum ki yani ben bunu işte çekiyorum. Şu an ismimizi yazalım. Benim ismim Kung Fucu Bebek. Bebek şöyle yazalım. Ve oyuna başlayalım. Şu an oyun dondu herhalde. Çünkü bazen donuyor. Ha, oluyor. Oluyor. Ve program başka bir değişik bir programla çekiyorum. Şurada rec yazıyor. Şu program işte şu arkadaş. Bir çıkıp girelim. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın. Tamam şimdi. Ucu bebek. Ya böyle yazalım ya. Böyle olsun. Heh, açayım. Evet, oyunun amacını söyleyeyim size. Böyle Agario gibi Agario bilmeyenler yoktur herhalde. Bilmeyenler varsa da Agario normal yuvarlak birbirlerinizi yiyorsunuz. Böyle izleyiciler var. Onu da çekerim bir gün. Bu Slitherio farklı biraz. Mesela ben şu arkadaşı alayım. Alamadım. Ben bu oyunda pek yetenekli değilim. İşte bu oyun böyle şu yemleri yiyorsunuz ve adamları öldürmeye çalışıyorsunuz. Adamları hackleyerek öldürüyorsunuz. Bu oyunda güven yok. Bu bir. Güven yok. Size söyleyeyim. Yani güven olmayacak. Aslında hiç güven, bir adam size böyle yaklaştığında kaçın. Kaçın. Veya hackleyin. Mesela benim şu şey yiyeceğim. Hadi. Aha yedim, tamam. İşte hızlanarak da hackleyebiliyorsunuz. Hızlanmak bayağı iyi ama harcıyorsunuz şeylerini. O yüzden çok da hızlanmayın diyeyim ama ben çok hızlanan birisiyim. Burada birisi hızlanmış, o da benim. Bunu da söyleyeyim. Şurada bir adam ne yapıyorsa artık. Böyle oyunda donmalar var. Biz pembe renkte, mor ve pembe karışımı. Aha adam öldü. Dur, o adam yedi. Asla yaklaşmayın dediğim, yaptığım şey gibi. Mesela şöyle derken ava giden avlanır diyeyim. Şu an yine dondu herhalde. Şöyle geri döneyim. Programımın adı Action. Çok iyi bir program.
Kung Fucu bebek. Eat grow longer. Don't run into the other things. Ya açılmıyor kardeş bu ya. Açılsın artık. Umarım ses ve video çekiyorumdur. Ve video programım da inşallah asla bozulmaz ve kanalımda kapanmaz ve bu da ilk videomuz olacak. Ya bir abi donma ya kardeş ya. Donma, her şeyi bozuyor sende. Ya da başka bir isim kullanalım. Ne kullanalım? 42. Olacak mı? Ya olmuyor kardeş, bu ne ya? Dur biraz bekleyelim bir. Ya abi bu donması hiç de değil. Dur. Ne yazar? 42. Hadi bismillah. Ya! Durun arkadaşlar, bir daha bir sorun çıktı. Bir dakika. Şöyle açalım Google Chrome'umuzu. Şöyle Google yazalım. Şöyle Google'a basalım. Slitherio. Evet, Slitherio ve 42 diyelim. Evet, böyle aksaklıklar çıkıyor bu ilk video olduğum için. Yani o kadar da beğeni atılmaz diye düşünüyorum. Ya bir kardeş açıl ya lütfen. Arkadaşlar üzgünüm ama bu Slitherio şapşallık ediyor. Bu sefer Kung Fucu bebek yazacağım. Ya abi yapma be. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bu yüzden de aksaklık olduğu için videoyu kapatıyorum.